Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere asla yağ çekmeyen mayalı bir pişi tarifiyle geldim. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı ılık suyumu alıyorum. Üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Ben bu tarifim için toplamda bir tatlı kaşığı instant maya kullandım. Mayamı da ilave ettikten sonra güzelce erimesi için karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerimin üzerine bir su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Bir adet yumurtamı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledikten sonra tekrardan güzelce karıştırıyorum. Ben bu tarifim için toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Unumun büyük bir kısmını malzemelerimin üzerine aldım ve bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu malzemelerden toplamda on beş adet pişi elde ettim. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla pişiler elde edebilirsiniz. Evet, hamurumu üç dört dakika güzelce yoğurdum. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Yoğurmuş olduğum hamurumun üzerini güzelce kapatıp on on beş dakika dinlenmeye alıyorum. Üzerinin kurumaması için bu şekilde bir buzdolabı poşetinden yardım alıyorum. Evet, on on beş dakika dinlenmiş olan hamurumu bu şekilde toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamurumu unlamış olduğum tezgahıma alıp yumurta büyüklüğünde bezeler oluşturacağım. Ben bezelerimin büyüklüğünü bu şekilde ayarladım. Siz dilerseniz daha büyük ya da daha küçük bezeler elde edebilirsiniz. Evet, güzelce unlamış olduğum hamurumu göz kararı parçalar halinde koparıp yumurta büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Gerçekten görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle asla yağ çekmeyen harika bir pişi tarifi oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, bu şekilde bezelerimi oluşturdum. Hiç bekletme yapmadan ilk önce almış olduğum bezeden başlayarak bu şekilde şeritler oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum şeritleri şekilde görmüş olduğunuz gibi şekillendirip simit formunda yapıp bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen.
Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu, olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bütün pişilerimi yaptım, hazırladım. Bu şekilde tahtamın üzerine aldım. Üzerini kapatıp on on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet, dinlenmiş olan pişilerim iki katı büyüklüğüne çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, tepsi mayası almış olan pişilerimi kızartma işlemine geçiyorum. Tavamın içerisine aşağı yukarı iki buçuk üç su bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Yüksek ateşte yağımı ısıttım. Sonrasında altını kıstım. Çok kısmadım. Orta göz ocakta yapıyorum. Isınmış olan yağımla pişilerimi buluşturuyorum. Pişileri çok yüksek ateşte pişirmemeye özen gösterelim. Aksi takdirde içine çekmez, çok çabuk piştiği için içerisi hamur kalır. O yüzden orta göz ocakta ara ara çevirerek dikkatli bir şekilde kızartalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için kızarırken de bu şekilde iki katı büyüklüğüne çıkıyor. Ben pişilerimi bu şekilde simit formu vererek pişirdim arkadaşlar. Siz dilerseniz sade düz olarak da yapabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Pişi hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için akşamdan mayalanmaya bırakıp sabah yapıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Misafir sofralarını, özellikle hafta sonu kahvaltı sofralarını süsleyecek harika bir tarif oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomu yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Ayrıca kanalımda buna benzer birçok hamur işi, kete, poğaça tarifi de var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Ayrıca pişi tarifimin malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu tarifimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi şekillendirmiş olduğunuz hamurları buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp kızartıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz.
Buzluktan çıkarmış olduğunuz hamurları on on beş dakika dinlendirmeniz önemli. on on beş dakika dinlendirmiş olduğunuz hamurları kızartıp taze yapılmış gibi gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bütün pişilerimi yaptım, hazırladım. Görüyorsunuz gerçekten asla yağ çekmeyen harika bir tarif oldu. Üzeri çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, poğaça tadında harika bir lezzet. Görüntüsüyle göze, tadıyla damaklara hitap eden harika bir tarif oldu. Şu şekilde pişilerimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yumuşacık dokusuyla ve lezzetiyle inanın muhteşem oldu. Görüyorsunuz asla bir hamurlaşma yok. Evet, siz pişilerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.